Nasip buyururlarsa konuşmalarını yapmak üzere Valimiz Sayın Münir Karaloğlu'nu arz ederim.
Değerli çalışma arkadaşlarım, sektörümüzün değerli temsilcileri, iki gündür bu otelde önemli toplantılar yapıyoruz. Dün bu salonda öğleden önce sağlık turizmi çalıştayı yaptık. Yine Kalkınma Ajansımızla beraber. Öğleden sonra yine bu otelin son katında Bursa'nın marka şehir olması noktasında yapmış olduğumuz çalışmaları arkadaşlarımızla paylaştık. Bugün başka önemli bir konuyu, kentin jeotermal potansiyelini ve kaynaklarını konuşmak için yine buradayız. Aslında baktığınızda üçü de birbiriyle ilintili ve bağlantılı konular. Dün sabahki toplantıda sağlık turizmi çalıştayında şunu gördük. Sağlık turizmi artık bir devlet politikası haline gelmiş. 10. Kalkınma Planı'nda 2018 yılına kadar 10 milyar dolarlık bir gelir hedefi var ülkemizin. Sağlık turizminden sadece. Ve Sağlık Bakanlığımız Türkiye'de şu ana kadar 3 ili hedef il olarak ilan etti. Bunlardan bir tanesi İstanbul, birisi Antalya, üçüncü de Bursa. Bunu niye söylüyorum? Sektör bunları duysun, yatırımlarını hızlandırsın diye söylüyorum. Şu anda 2018'e kadar 10 milyar dolar gelir beklediği Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin sağlık turizmiyle ilgili 3 hedef ilden bir tanesi şehrimiz. Niye Bursa? Yani Bursa'yı çok sevdikleri için mi? Hayır. Bursa'nın potansiyeli dolayısıyla Bursa. Bursa'nın var olan termal kaynakları, sağlıktaki, medikal sağlıktaki tesislerinin kapasitesi ve kalitesi ve şehirdeki diğer turizm potansiyeli dolayısıyla Bursa 3 ilden bir tanesi seçildi. İşte 3 ilden bir tanesi seçilmesinin en büyük nedenlerinden bir tanesi de bu jeotermal kaynaklarımız. Bugün tam olarak kullanamadığımız ama yeni yeni farkına varmaya vardığımız, uzun bir süredir ihmal ettiğimiz çok önemli bir değerimizi Bursa yeniden aslında keşfediyor. Biliyorsunuz benden önceki meslektaşımın büyük gayretleriyle jeotermal AŞ kurularak kente 18.000 metre, 18 kilometrelik termal suyu taşıyacak hatlar döşendi ve isteyen, arzulayan bütün otellere, bütün sağlık tesislerine Bir sıcak su verme imkanımız var şu anda. Bu büyük bir imkandır şehir için. Teşekkür ediyorum meslektaşım. Ellerine sağlık. Emeği geçenleri kutluyorum. Önemli bir eksiği gidermişler kentte. Şimdi sektörün bu suyu çok iyi değerlendirmesi lazım. Dünkü toplantıda ortaya çıkan bir şey daha vardı. Sağlık Bakanlığımız İskandinav ülkeleriyle toplu müşteri kabul etmek üzere anlaşmaya varmak üzereymiş. İsveç'le veya Norveç'le. Bu ne demek? İşte yılda 65 bin hasta Türkiye'ye kabul edilecek, jeotermal tedavi alacak, kaplıca tedavisi alacak hasta kabul edilecek ve Sağlık Bakanlığı da bunu kaplıca imkanı olan, yeterli tesisi olan, Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı yeterli tesisi olan iller arasında bölüştürecek. Şimdi bizim kentimizde Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatlı tesislerimiz var. Ama hala ruhsatsız çalışanlar da var. Buradan onlara çağrımız hızlı bir şekilde suyu olmayan tesisler su alsınlar, sıcak su alsınlar. Bir. İki, ruhsatı olmayan ama termal suyu olan bütün tesislerde Sağlık Bakanlığı'ndan hızlı bir şekilde ruhsat alırlarsa bu tesisler önümüzdeki dönemde Sağlık Bakanlığı'nın organizasyonuyla Avrupa'dan gelecek olan hastaları kabul etme şansına kavuşacaklar. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çok fazla yük mü getiriyor? Dün Sağlık Bakanlığı'ndan gelen genel müdürümüzle konuştuk. Hayır. Fizyoterapist bulundurması bile yeterli ruhsat alabilmesi için. Fizik tedavi uzmanı bile istemiyor. Yani tesisinizde yatak sayınıza göre yeterli sayıda fizyoterapist bulunmanıza bile ruhsat verebiliyor Sağlık Bakanlığı. Onun için tesislerimizin bunu ciddiye almasını arzu ediyorum. Değerli dostlar, Bursa bugün termal kent olmadı. Bursa işte arkadaşlar 1625 yıldır demişler filmde. Zannediyorum onun bilimsel araştırması vardır. Biz de ona itibar etmek durumundayız. Yani Roma'dan, Bizans'tan, Osmanlı'dan günümüze kadar Bursa kaplıcalarıyla, sıcak suyuyla, şifalı sıcak suyuyla meşhur bir il. Ha son dönemde biz başka şeyleri öncelediğimiz için belki görmezden gelinen, çok fazla önde olmayan, var olan fakat çok fazla önde olmayan bir özelliğimiz bu.
Ama Bursa'nın diğer özelliklerini önemsememiz, termal su kaynaklarını, termal kent olma özelliğini göz ardı etmemizi gerektirmez. Doğrudur, Bursa bir sanayi kentidir, eyvallah. Sonuna kadar bunu desteklememiz lazım. Bursa bir tarımsal üretim merkezidir. Ona da eyvallah, itirazımız yok. Ama en az onlar kadar Bursa bir turizm kentidir. Sağlık turizm kentidir. Bursa bir termal şehirdir. Bunu da ihmal etmememiz gerekir. Kentte bazen bazı toplantılarda bu termal konuşulunca birilerinin hafifçe dudak kenarından gülümsediğini görüyorum. Hafife alma gibi. Değerli arkadaşlar, bu doğru değil. Biz kentteki bütün değerleri kullanmak durumundayız. Birini konuşuyor olmamız diğerlerini ihmal ediyoruz anlamına gelmez. Ve bakın bugün Türkiye'de Avrupa Tarihi Kentler Birliği'ne üye tek kent Bursa'dır. Türkiye'de başka termal kentler de vardır şu anda öne çıkan. Propaganda olmasın, isimlerini söylemeyeyim. Ama onların hiçbir tanesi tarihi termal kent değildir. Tarihi termal kent Bursa'dır. Ve bizim bu değeri ortaya çıkarmamız, bu değerin kıymetini bilmemiz gerekir. Onun için yapılan bu çalışmalar önemlidir. Bu çalışmayla, BETKA'nın desteklemiş olduğu bu projeyle az önce bahsetmiş olduğum 18 kilometrelik hattan istifade eden tesislere SCADA sistemi dediğimiz uzaktan algılama metoduyla hangi tesise hangi miktarda, hangi basınçta ve hangi sıcaklıkta suyu verdiğimizi bir merkezden görebilme şansına kavuştuk. Bu hem işletme maliyetlerini düşürme açısından önemli bir proje, hem de su vermiş olduğumuz tesislere hizmetin kalitesini artırması açısından. Eğer verdiğiniz suyun sıcaklığı tesisin istediği sıcaklıkta değilse, basıncı istediği basınçta değilse derhal müdahale etme şansınızı doğurduğu için de hizmetin kalitesini de yükseltmiş olacak. Onun için önemli bir proje. Ben başta projeyi uygulayan bütün arkadaşlarımızı, başta genel sekreterimiz olmak üzere emeği geçen bütün arkadaşlarımızı, projeye destek veren Kalkınma Ajansımızı Hocalarımızı, destek olan hocalarımızı hepsini kutluyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde daha yenice termal tatil köyünün de hayat bulmasıyla Bursa bu termal şehir olma özelliğini bugünden daha çok hissedecektir ve etrafındakiler de bu özelliğini daha çok görecektir diye temenni ediyor. Hepinize sevgi saygı sunuyorum.
Şimdi Bursa'da jeotermal kaynaklar konusunda değerli düşüncelerini bizlerle paylaşacak olan panelistlerimizi arz ediyorum. Oturum Başkanı Bursa İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sayın Bilal Çelik'i arz ederim. Panelistlerimiz Sayın Profesör Doktor Yusuf Oğuzoğlu, Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü. Sayın Profesör Doktor Selçuk Küçükoğlu, Bursa Romatem Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Hastanesi Başhekimi. Sayın Bülent Peker, MTA Genel Müdürlüğü Jeotermal Enerji ve Hidrojeoloji Koordinatörü. Sayın Mehmet Kalyoncu, Crowne Plaza Genel Müdürü. Sayın Hasan Aydın, Bursa Jeotermal AŞ Genel Müdürü.